Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün biraz fazla kendime sizi maruz bıraktım. Ben bile sıkılıyorum kendimden bazen, kusura bakmayın. Ama şu trail stop işini anlatalım ki yani yapmak isteyen arkadaşların bilgisi olsun. Şimdi bu yayını yaptık. Müziği kapatıyorum. Çünkü garip bir müzik var. Evet, 36 bir alış, stop 34.85 yazmıştık. Şu şeyini açalım bunun. Spot olanı. Bunları kapatabiliriz. Daha net görmeniz için açıyorum arkadaşlar. Bakalım neredeymiş tam olarak. 36.20. 36.20. Evet, şurada. Şu tarihte yapmışız yayını. Doğru mu? Peki. Şimdi burada mala girdiniz 36.20'den. Bir daha bakalım doğru mu diye. 36.20, 36.08. Evet. Evet. <coughs> Kusura bakmayın. Evet, burada mala girdiniz. Peki ne yapacağız? Şimdi gidiyor. Tamam mı? Gider. Sorun yok. Belli bir kanalda gidiyor. Onda da sorun yok. Yani bu kanalda gidiyor. Onda da sorun yok. Fibonacci'ye göre gidiyor. 1618. Onda da hedefi vurmuş. Doğru mu? Birçok şeye göre bakabilirsiniz yani. Extension'a göre bakalım. Hedefi vurmuş mu? Sayılır. 1382. Yani tam gelmemiş ama evet yani. Kabul edilebilir. Ondan sonra mesela ayarlar diyelim. Kendi ayarlarımızı yükleyelim.
Evet. 618. 618 değil mi? Neredeyse hedefi noktasında vurmuş yani. Peki buradan döneceğini düşünüyorsunuz. Nereye gideceğini mesela Fibonacci'ye göre buradan döneceğini düşünüyorsunuz. Burası bir seviye, burası bir seviye. Şurada bir gap'imiz var. Nur topu gibi. Değil mi? Dolar cinsinden baksanız da 40 lira makul bir fiyat. Buralara dönebileceğini düşünüyorsunuz. Büyük ihtimalle de dönecektir. Ya ben size olacağı söyleyeyim. Bizim trail stop işini konuşmadan evvel. Evet. Yani olacak şey şu. En büyük ihtimal bu yani. Başka ihtimaller de konuşur. Önemli değil. Fakat biz ne yapıyoruz? Kendi düşüncemize göre değil, ihtimallerin tamamına göre hareket ediyoruz. Şimdi trail stop bu işi yapmanızı sağlayan bir şeydir. Siz bu kadar şeyi arka arkaya koyarsınız. Yani buradan dönmesi gerektiğini. Fakat yarın bir haber gelir. Bir düzenleme gelir. Hop kaldırıverirler 60 liraya. Burada kar satışı yaparsanız geldi diye benim beklediğim seviyeye kar satışı yaparsanız buradaki her şeye rağmen ortada kalırsınız. Yani erken maldan çıkmış olursunuz. Şimdi trail stop bunu nasıl anlatayım size? Bunu engelleyen bir düzen. Tamam mı? Yani hani bu trail stop olayında fiyatın hareketini sürekli takip ediyorsunuz. Şimdi ilk çıktığında yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani şöyle soluksuz çıktığı zaman burada trail yapabileceğiniz bir stop seviyesi yok. Fakat mesela garanti için, garanti özelinde konuşuyorum. Buradan itibaren artık bir trail stop başlatabileceğiniz seviye oluşuyor. Tamam mı? Bunu başka kağıtlarda da konuşacağız birazdan. Şimdi biraz daha anlamlı olması için 30 dakikalık grafiği açacağım. Normalde trail stop 30 dakikalık grafikte yapılır arkadaşlar. Günlükte ya da saatlik grafikte yapılmaz. Yani aslında fikir şudur. Şurada girdim mala, gitti, düştü, bir daha gitti. Getirir buraya yazarsın stopunu.
Tamam mı? Gitti, düştü, bir daha gitti. Getirir buraya yazarsın. Mesela örnek veriyorum. Ve sen her stopunu taşıdığında karını içeriye kilitlersin. Yani şurada mesela stopu buraya yazdığın zaman şu gittikten sonra, burada değil yani. Bu düşecek. Sonra gidecek. 1.54 burada %1.54'ü garantilemiş olursun. Tekrar gitti buraya. Şu gün yani. Bunu bugün yapıyoruz arkadaşlar. Şurada %5'lik karını kilitlersin. Ondan sonra getirirsin. Buraya yazarsın. %13'lük karını kilitlersin. Yani buraya getirip koyduğun zaman elindeki malla ilgili stopu dersin ki yani ha, tamam ben buradan itibaren vazgeçiyorum. Karını alırsın. Yoluna bakarsın. Fakat trend yapan bir fiyatta bu iş güzel çalışır. Fakat şöyle range yapan bir fiyatta bu iş güzel çalışmaz. Mesela şurada mala girdin. Gitti. Geldi. Stopunu yazdım buraya. Gitti. Çaktı stopunu, patlattı. Tekrar mala girebileceğin yer burası. Ama buraya gelmedi. Doğru mu? Yani şurası. Mala girebileceğin yer. Gelmedi. Bir daha gitti. Elinde kalan malı, yani kısmi stop yazıyorsun ya, elinde kalan malı buraya yazdın. İşte biraz toparladın. Fakat gene normal şartlarda şu kandile gelmesini beklersin. Burada tekrar mala girersin. Yani biraz range yapan piyasada sizi mağdur edebilir. Evet, gelelim mevzuya. Şimdi mesela hayal dünyasında biz bu kağıdı aldık. Hayal dünyasında taşıyoruz. Şu süreçte trail yapmadık. Çünkü yani çok yataydı. Gerek de yoktu buna yani. Tamam mı? O kadar riske giriyoruz. O kadar riski alıyoruz. Stopumuz var çünkü nerede? Aşağıda. Tamam mı? Güzel bir trend yaptı. Aldığımız yerden buradan mı aldık? Nereden aldık? Hayır. Ha doğru. Buradan aldık. Aldığımız yerden %24 değer kazandı. Doğru mu? Doğru. Peki. Şimdi şu aşamada yapacağınız bir şey yok. Yani hani giderken yapacağınız bir şey yok. Fakat düştü, geri çıkmaya başladı, değil mi? Düştü, geri çıkmaya başladı. Getir buraya stopunu yaz. Fakat tam bu fiyata yazma arkadaş. Tamam mı? Bak buraya yakın. Neresi var? Şurası var değil mi? Bunun altına yaz.
Tamam mı? Yani çünkü şu aşamada piyasaya girenleri patlatmak için fiyatı tam şu kandilden, şu kandilden çevirip buraya çakıp, tamam mı? Buradan götürebilirler. Şurada piyasaya girenleri toplarlar yani. Tamam mı? Yani tam buraya değil ama biraz da arkasındaki yerin altına yazabilirsin. Bu örnekte de aynı şekilde. Tam buraya değil, şu kandilin bittiği yere. Tamam mı? Şuraya. Tam şu kandilin bittiği yere. Yani 37.76. Hadi biraz da ben koyayım sana. Tam şuraya koyabilirsin stop. Niye? Burada kurumsal girmiş yani. Şu kandilde. Fakat bu çok güçlü değildir. Çünkü 30 dakikalıkta bakıyoruz. Yani şu kandilde kurumsalın girdiğini görebiliyoruz. Tamam mı? Burada da böyle bir hikaye var. Gider mi buradan? Giderse senin stopun burada. Malda kalmış olursun. Para kazanmaya devam edersin. Tamam mı? Ha gelir mesela işte şuradan. Senin stopunu patlatırsa zaten bundan sonra adam olmaz. Orada bekle. Peki nereyi bekle? Şurada gap görüyorsun. Evet. Girmek için bu gap'i bekle. Çünkü bu buradan bir daha gider. Retest yapar. Sonra getirir gap'in altına koyarlar bunu. Peki bu senaryoyu gel günlükte kontrol et. Biraz daha aşağıya çizeceğiz. Gel günlükte kontrol et. Tutuyor mu senin senaryo? Tutuyor. Daha önceki düzeltmesini ne kadar yapmış? Mesela şuradan 618'e kadar yapmış. Doğru mu? Şunu kaldıralım. Burada 618 nereye geliyor? Ne hikmetse tam buraya geliyor. Doğru mu? Doğru. O zaman stopun patlasın. Sonra buradan tekrar maliyetlen.
Burada %6,5'luk malı, yani %6,5'luk yükselişi inerken çıkarken toplamda %12 cebine koy. Bu arada riskini de boşaltıyorsun. Yani sen şimdi şurada stop oldun ya, bu arada hepsiyle değil arkadaşlar. Diyelim yarısıyla stop ol. Diyelim işte yani şurada da yanılma ihtimaline karşı. Diyelim 4'te 3'üyle stop ol. Diyelim 3'te 1'iyle stop ol. Yani bir oranla stop ol. Hepsiyle birden stop olma. Burada riskini de boşaltıyorsun. Geldi buraya. Doğru mu? Tekrar mala girdin. Stop olacağın yer normalde neresi? Şey olarak şurası. Günlükte takip edersen. Normalde stop olacağın yer 34.56. Buradan aşağı gelirse artık yani trendin yönü değişir. Tamam mı? Sen buradan buraya taşınırsan %18 geliyorsun geriye. Buradan buraya taşınırsan %13 geliyorsun geriye. Yani burada yani 100 lirada 18 lira kaybediyorsun. Burada 100 lirada 13 lira kaybediyorsun. Aldığın risk de geri geliyor. Düşüyor yani. Güzel bir tekniktir. Beklediğin gibi olmadı. Düzeltme yapmadı. Paldır güldür gitmeye devam etti. E gitsin. Teşekkür ederim. Malımı hala satmadım. Tamam mı? Yani burada ihtimallere göre. Peki bu nasıl yapılıyor? Spot piyasada arkadaşlar. Şunları kaldıralım. Spot piyasada bu iş zincir emirle yapılır. Zincir emir yazmayı bilmiyorsanız aracı kurumunuzu arayıp ben zincir emir yazmak istiyorum, zincir emir yazmayı öğrenmek istiyorum derseniz her ikisinde de size yardımcı olacaklardır. Her kuruluşun farklı şeyleri var, uygulamaları var. Tamam mı? Mesela çok giden kağıtlardan bir tanesi için konuşalım. Aselsan. Keşke birisi olsaydı burada bana alelade bir kağıt söyleseydi de onu konuşsaydık. Fakat yapacak bir şey yok. Şu an yalnızım arkadaşlar. Evet, Aselsan mesela. Şimdi diyelim şurada girdin, değil mi? Yani aslında giriş yeri burası. Bizim de var burada bakın şeyimiz. Yani giriş yeri burası. Bu kağıda. Söylediğimiz kağıtlardan bir tanesiydi bu arada bu da. Şimdi gidiyorsun. Tamam mı? Gittin gittin gittin. Şuraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Niye? Zaten beklentim bu. Buraya gelmesi. Devam etti. Düştü. Tamam mı? Buraya kadar da yapacağım bir şey yok. Devam etti. Ne dedik? Stop'u şuraya yaz.
Geri kalktı, düştü. Tamam mı? Senin stopun hala burada. Geri kalktı. Getir stopunu şuraya. Konuştuğumuz olayı hatırlayın. Şurada mallananları boşaltabilirler. Buraya yaz. Kalktı gitti, kalktı gitti. Düştü. Şunu büyütelim. Düştü. Geri kalktı. Şuradasınız gün olarak. Burada blok emiri görüyorsun. Bunun altına yaz. Tamam mı? Hop geldim, burada stop oldum. Şurada. Ve kar satışını yapmış oldum. Tamam. Ondan sonra düştü, kalktı, düştü, kalktı, düştü, kalktı falan feşmeken. Şu bu arada şey geçişi. Vade geçişi arkadaşlar. Bu aslında şu bölgede şu anda spotta. Tamam mı? Düştü, kalktı, düştü, kalktı, gitti bir yere. Peki nerede maliyetleneceksin? Maliyetlenme yeri ara kendine. Bir gün. Yani günlükte bakalım. Maliyetlenme yeri ara kendine. Ne görüyorsun? Evet. Bunda yok mesela, göremiyorum ben şu anda. Yani şu var çok geride. Buraya kadar gelmesi mümkün değil yani. Belki şuradaki gap olabilir yani. Tamam mı? Düştü, çıktı, geldi. Hedefine gitti ya da gitmedi. Önemli değil. Tamam mı? Sen kalan malını gene stop başlat. Trail stop başlat. Ama diyelim şans o ki geldi paldır küldür paldır küldür. Buradaki gap'e, aynı zamanda şuradaki trend noktasına. RSI da doğruluyor mu? Doğruluyor. Geldi buraya. Burada şurada verdiğim malı tekrar maliyetlen fırsat verirse. Nerede stop olduk? Şurada. %9.75, %10. İnerken %10, çıkarken %10, %20. İyi para. Yani gelirse. Gelmezse, giderse geçmiş olsun. Başka kağıda bak. Bunu kendiniz de şey yapabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Günlükte de trail stop yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama o zaman stopunuz yani çok geride kalır ve bu işte sizi ne yapar? 60 gün ve üzeri vadede yatırımcı yapar. Mesela bunda günlükte trail stop seviyesi ta burada. Vatandaş gitti. Buraya kadar düşene kadar maldan çıkmamanız lazım. O da yani az buz bir şey değil.
Onda kar satışı olmaz artık onun adı. Maldan çıkmak olur yani. %40 ta sizin aldığınız yere geliyor hala. Vatandaş bir düzeltme yapacak ki buraya atıyorum. Tamam mı? Buradan sonra geri yürüyecek ki sen buradaki stopunu getireceğim buraya taşıyacaksın yani. O zaman aldığın yerden sadece %30'luk karı garanti etmiş olacaksın. Trend dönüşleri de çok acımasızdır günlükte. Böyle döner yani. Sonra bakarsın işte arkasından. Mesela diyelim mala şurada girdin. Şu gün mesela var bir tane. %100 karda görürsün kendini. Ama burada mesela günlükte stop yazacak yer olmadığı için gene stopun break even olur. Ya, tabi beklersin yani. Gelir buraya 39 liraya, gider buraya 77 liraya falan peşme yani. Bekle babam bekle. Yani sonra buradan ne olursun? %45 geri verirsin. Geri %45 alırsın. Bekle babam bekle. Halbuki trail stop yapsan şu gün stop olursun. Sonra günlükte yer bak. O da şurası. Günlükte bakarsın tekrar giriş yeri. Hop. Görüyor musun? Evet. Teşekkür ederim herkese. İyi akşamlar diliyorum.